Yarım çember içinde verilen iki tane eş çember var. Merkezden indirdiğimiz yarıçaplar teğet doğrusu olduğundan burası diktir. Bu, bu da diktir. Merkezden uzatırsak eğer bu ifadeyi, şu A D uzunluğu, burası da B E uzunluğudur. Yarım çemberi gören açıyı karşılaştıracağız. Şimdi bu yarım çember için, bu çember için konuşalım. Tam çember için. Yarım çemberin ölçüsü yüz seksen derece olduğuna göre buradaki gören açının iki katı yüz seksen edecek. Yani burası doksan derecedir. doksan derece bu doğruyu da çizersek, aynı şekilde yarıçapı çizersek dik uzunluktur. Çünkü burada bir açıortay bağıntısı vardır. doksan derece burada kırk beş kırk beş diye paylaşır. Şimdi D E uzunluğu sekiz olduğu için şu kısım da sekizdir. Şunun tamamı. Bunun tamamı on altı olduğu için sekiz şu kısımdır. Geriye sekiz kalacaktır. dört dört diye paylaşacaktır. Bu üçgeni aynı şekilde şu kısmı, yani E H uzunluğu da R'dir. Yarıçaptır. Çemberin yarıçapıdır. Şu üçgeni büyütürsek. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için kırk beş ise burası, burası doksan ise buraya kırk beş kalacaktır. H B uzunluğu dört santim olduğuna göre kırk beşi gören açı dördü görüyorsa burada kırk beşi gören açı E H uzunluğu dördü görüyor. E H uzunluğu dört olduğu için, ayrıca E H uzunluğu da yarıçap olduğu için R eşittir dört santim olacaktır.